Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat Ersoy, yanımda Kaan Yılmaz var arkadaşlar.
Evet.
Bugün kanal tanıtımı ilk videomuz. Ee, bu arkadaşımıza lütfen abone olun. Değil mi?
İsmi Meraklı Fazan'da bulabilirsiniz.
Zaten ben abone oldum. Şeyini de açtım. Sonra ikinci şeyimiz Kaan Yılmaz. İki aboneli ama hemen abonesini alıp like abone olduk. Daha hiç videosu yok ama yanımda şu an Kaan.
Evet.
Bugün videolar atmaya başlayacak. İki, üçüncü şeyimiz Terminator Adam.
Terminator Adam. Buna da abone olmayı unutmayın.
Evet, bunu da abone olmayı unutmayın.
bin yirmi
bin yirmi altı abonesi var. Buna da abone olun. Güzel güzel şöyle güzel videolar çekiyor.
üç abone verdi sana.
Çekilişler falan yapıyor bazen. Buna da abone olmayı unutmayın. Eğer siz de tanıtmamı isterseniz e, yorumlara alta yazmayı unutmayın abone olup.
Abone olun, like atmayı.
Diğerimiz TikTok Slide diye biri. TikTok Slide.
beş abonesi varmış daha. Bir videosu var.
Evet, böyle TikTok Slide diye biri.
Kim bilmiyoruz, neyse.
Diğeri Turks Oyun diye.
Çok sorun.
Şeylerden buldum.
yirmi dört abonesi var.
yirmi dört aboneli.
Hemen buna da abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın. Eğer siz de istiyorsanız hemen yaparız yani.
Aynen.
Yorumlara yazmanız. E, yorumlara yazın, biz zaten size yaparız.
Hı hı. Abone oldum, like attım yazın.
Evet.
Bildirimleri açtım yazın.
Bu arada bu videoları izlemişsiniz. İzleyin. on iki görüntülenmesi var.
İzletiniz.
<laughs> Bakın bunun indirilmesi için bir saat bekledim.
<laughs> İzleyemiyorsanız biz izlet.
Uğraştırıyor yani. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum, yaz yorum yazmayı unutmayın.
Onu da unutmayın.
Evet, kanalımızın linki aşağıda bırakacağım. Bay bay.